Gel gidiyoruz. Gel gel. Arkadaşlar yorumlarınızı yazarsanız Ayşe'nin grubu Ali Arda grup parayla Roblox gelir.
Eagles.
İlk olarak Roblox'taki isminizi yorumlara yazmayı unutmayın. En az biz kaç yaşındayız? Ben beş. Pardon ben altı. Melis, Melis, Melis ise bir yaşında. Bana video çekmeye yardımcı olur. Şu anda kardeşimi birlikte yardım ediyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kaçıncı sınıfa gidiyoruz? Melis normal bir sınıfa gitmiyor. Ben normal ana sınıfına gidiyorum. Arkadaşlar Roblox kullanıcı adı ne? Böyle söylerseniz her gün gruba katılmanız lazım.
İsrail'in İsrail'in yıldızı.
Resmi yerinde dur, bir şey anlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nefessiz kaldım.
Humble and shackle.
Şu anda gruba gelenleri dört yüzler, beş yüzler Robux dağıtacağım herkese. Gelirseniz tabii ki de. Tabii İsviçre'de olanlar katılabilir. Çünkü biz İsviçre'deyiz. Çünkü evlerimize çağırıyoruz. Biz şu anda Avrupa Birliği'ndeyiz arkadaşlar. İsveççiler İsveçliler katılsın biraz aslında. Ama şey, şu anda babam bizi Avrupa Birliği'ne götürdü. Arkadaşlar diyeceksiniz burası Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'nde arkadaşlar falan var. Öyle. Gittik işte, Alman parası da var yanımızda.
Chocolate.
Evet arkadaşlar, başka bir şey. Bu kız salak gibi. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte bayrak bilmece oynayacağız. Eğer hepsini birden bilirseniz size
Yeah.
size arkadaşlar gerçekten evime çağıracağım ve ben şu anda Avrupa Birliği'ndeyim. Avrupa Birliği'nde olanlar da artık. Burası Avrupa Avrupa Birliği, Ukrayna, Ukrayna hangi Avrupa ülkesi onu söyleyelim mi?
Kapat.
Ukrayna arkadaşlar, Ukrayna'dayız. Avrupa Birliği. Avrupa Birliği arkadaşlar, Ukrayna'dayız.
Ali, bak.
Bir, bir tane Avrupa, Avrupa'yı herkes bilir. Ukrayna. Şimdi arkadaşlar Ukrayna'nın şimdi altta sarı, üstte mavi. Hangi bayrak? Düşünün, düşünün, düşünün. Söyleme saati geldi. Ukrayna. Kuş var, yıldız var altında. Üçgen var, çizgiler var. Zimbabwe. Yeşil, beyaz, yeşil. Nijerya.
Ali,
Beyaz, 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 beyaz.
yes, Adı,
Altı mavi.
Mavi.
Evet, düşünün, düşünün, düşünün. Finlandiya. Altı. Çizgiler beyaz, beyaz, beyaz. Dışı mavidir. Acaba bu ne? Düşünün bakalım. Yüzmenistan. Evet arkadaşlar, biz Ukraynalı olduğumuz için böyle söylüyoruz. Aslında Avrupa Birliği'nde şey arkadaşlarım var. Biz Avrupa Birliği'nde başka ülkedeyiz. Aslında Türkiye'de, İsviçre'de yaşıyoruz. İsviçre'de yaşıyoruz. Aslında arkadaşlar. Böyle şey olur mu? Şimdi söylüyoruz. Bir, iki, üç, dört. Üç ayaklı bayrak. Gerçekten ben de biliyorum arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazsın. Onları kalp atacağım. Şimdi ise arkadaşlar daha da bir tane kardeş ülkemizden daire. Daire. Evet, evet arkadaşlar, daire var, beyaz bir. Dışı kırmızı, red. Yani pembe arkadaşlar. Bu kız pembe diyor. Kırmızıya. Ay ve yıldızı da kırmızı. Kardeş, azıcık kardeş ülkelerimizden birisi. Tunus bu. Evet arkadaşlar, şimdi sırada en çok deprem olan yerler. En çok deprem olan yer. Vallahi ben bilmem ki. Gene bilmiyorsundur, bileceksin abi. Japonya.
Evet arkadaşlar.
Ya. Ya.
Bu kız deli. Bu kız deli. Bu, bu kız deli. Bu kız deli. Bu kız deli. Bu kız deli.
Ben de işte.
Allah Allah. Çikolata mı istiyorsun? Çikolata mı istiyorsun kız? Çikolata mı istiyorsun Melis? Melis. Hadi gel toplayalım bunları. Melis gel. Evet arkadaşlar, Tayland'ın bayrağı. Düşünün, düşünün, düşünün. Costa Rica'nın gibi bir bayrak. Düşünün, düşünün. Costa Rica ile kardeş Taylandlar. Evet. Kırmızı, beyaz, mavi, beyaz, kırmızı. Doğru arkadaşlar.